Ee, kaza yukarı istikametten gelen bir araç, hafif araç, e, yan taraftan gelen e, bir motosikletle çarpıştı. İkisi de e, oldukça süratliydi. E, motorun araca çarpmasıyla araçla, araçla duran bir aracın arasında da bir e, elinde poşetli yaya e, iki aracın arasında kaldı. E, bu yaya çok şeydi, ağır yaralıydı. Diğer e, bir yaralımız da kurye, motor motorlu kurye, o da e, yeterince bir ağır yaralıydı.
Yaya yolda mıydı, kaldırımda mıydı efendim?
Zaten araçlar kaldırımda duruyor. Yaya da haliyle o e, yolun kenarından yürürken hiçbir sebepsiz bir yere bir vatandaşımız iki aracın arasında kalarak ağır yaralandı. Burada yaşanan bu bir ilk kaza değil. Bundan önce de defalarca kazalar oluyor. Bu kazaların önüne geçilmesi için bu kavşaktaki e, gerekli önlemlerin bir an önce alınmasını biz yetkililerden talep ediyoruz. E, yani illa burada birilerinin hani ölmesine gerek yok. E, her canlı, her vatandaş bizim vatandaşımız, bizim insanımız. E, hiçbir anne baba, hiçbir evlat ağlamasın. Bir an önce bu kavşağa, özellikle bu kavşağa hemen hemen her hafta burada bir kaza oluyor. Bu kavşağa bir önlem alınmasını talep ediyoruz.